Şu anda sesim geliyor olması lazım. Tamam. Şu anda sesim geliyor olması lazım. Tamam.
Yankı yapacak. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, yayına girdik. Yeni Survival'a başladık. Şöyle bunu videolarda falan devam ettiririm. Yanımda kardeşim var. Yunus, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Tamam. Yeni kulaklığı aldık arkadaşlar. Şu ara ara kasmayı özür dilerim.
Arkadaşlar
Şuna bak lan. Tamam. Tamam. Öl gari. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yeni seriye başlamaya karar verdim. Jump açık. Kapalıymış.
buna tıkla.
Bunu aldık, tamam. Burası inek kaynıyor. Normalde hayatta yine inek bulamam ben. Bulmuşken bari alayım. Şimdi. Arılar var. Her zamanki gibi. Vurmayacaksınız değil mi lan? Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Allah. Korkuyorum. Bekle. Kovanı kırıp kaçacağım. Ram dın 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 dın. Kaç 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 kaç. Gel lan. Gel, geliyor vallahi. Sokar o bizi. Aa, koyun da buldum. Vallahi hayattaki şansım. Geliyor. Oğlum çabuk çabuk.
Olmadı gibi.
Ne?
Yok olmadı. Hı.
Sokacağım. Sokacak. Sokacak. Sokacak kaç. Sokacak kaç. Ver şunu da.
Bir.
Ben kaçar.
Güzel.
Oy güzel yer.
Güzel.
Arı kardeş ne haber? Ne yapıyor lan bu Lela? Ne haber lan koyun? Aa, seni suya atacağım. Yürü git. Aa, elimle öldürdüm. Şuradan ben bir arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Crafting table yapmayı unutmuşum ne zamandır oynamayı. Şu benim skin yüklenmedi ya. Ona şey yaptım.
Şunu şöyle yapıyorsun. Şunu böyle ilerletiyorsun.
Evet kardeşim de yanında öyle. Tabletle Minecraft indirmeye çalışır, çalışıyor.
Hayır. Hayır.
Ne yapıyor?
O komik bir şey.
Evet, yanımda Yunus Emre var. Yunus, nasılsın?
İyi.
Geldi, yakınlaştı, adamlar seni duysun.
İyi.
yüz üç F P S alıyorum. Bu normal mi? yüz yetmiş sekiz, yüz elli iki. Şöyle ben bir yayına bakayım. Bir beğeni mi?
Sen mi izliyorsun lan?
Hayır. Bak.
Evet. Herifin bebek giydirmece oyununu oynuyor.
Hayır. <laughs> Yalan. Yalan. Yalan.
Arkadaşlar Yunus bebek giydirmece oynuyor.
Yalan. Yalan. Yalan.
<laughs> Evet, Yunus'u rezil edeceğim. <laughs> Yapma lan, koluma vurma.
Yalan. Yalan yalan.
<laughs>
Yalan.
Arkadaşlar Yunus bebek giydirmece oynuyor. Vurma sakın, vurma. Vurma. Vur.
Yalan yalan.
Tamam tamam.
Yalan.
Tamam tamam.
Yalan arkadaşlar.
Gerçek gerçek.
Bu yalan atıyor.
Tabi gördüğüm Barbie'ler neydi? <laughs>
<laughs> Ben var mı oynayacağım oynuyor. Salak.
Ay.
Bak videoda salak dedirttirdin kendine. <laughs>
Boşver.
Ben öyle oyun oynar mıyım lan?
Bakayım. Aa.
Oynamıyor.
Aa, şey unicorn giydirmece oynuyor. Tek boynuzlu at.
Ne? Clash of Clans oynuyor.
Tabi orada belli. Orada Clash of <laughs> Vurma oğlum.
Evet evet evet.
Vurma. Etme lan, etme. Oğlum.
Sanki oynuyor.
Oo. <laughs> Tamam tamam oynamayayım. Vurma. <laughs> Oo, kolumu kır. <laughs> Tamam.
Sanki oynuyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> Tamam lan tamam. Uy, kolumu kırdı.
Yalan. Yalan söylüyorsun yalan.
Evet, Yunus'u rezil ettiğimize göre oyunu da <laughs> vurma.
Yalan söylüyorsun.
Evet tamam, yalan söylüyorum. Lan ben mikrofonu indirmemişim.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar Yunus ciddi ciddi oynuyor.
Oynamıyor.
Tamam tamam oynamıyor oynamıyor. Tamam. Aa, vurma koluma. <laughs> Vurma. Depmat kol.
Yayını kapat.
Niye?
Yayını.
Kapatmayacağım bana. Yayın tekrarı var. Evet yayın o. <laughs> Aa, Brawl Stars oynuyormuş Mortis'le. Ne haber lan Mortis?
Mortik. Mortik oynuyor.
Şurada şeyimiz var. Şuraya şuradan bir kürek yapsam iyi olacak. En sesini kes.
Dynamite.
En sesini kes. Şöyle bir taş toplayalım da şu taş şeyleri bitirelim. Şurada bir şey yiyelim. Tamam. Devam. Arkadaşlar. <laughs> Evet, nasılsınız?
Oynuyor mu?
Ne yapıyorsunuz?
Brawl Stars.
Oyun çöktü. sıfır F P S'e vurdu oyun. Evet, döndü.
Taş topla lan taş.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi. Şimdi. Canlı yayındayız. Canlı canlı. Şimdi arkadaşlar. Şöyle az taş kazalım. Sonra da yukarı çıkalım. Fırın yapalım. Tabii ki de yatağımızı unutmayalım. Arkadaşlar bakalım yayını kaç kişi izliyor.
Kaç?
Bir kişi beğenmiş. Acaba kim?
Bir kişi oynuyor zaten.
Biri izliyor da yayın. Daha yorumlara da bakmadım ben. Bir şeye de bakmadım. Sonra ayarlarız ya. Şöyle bir yarım saatlik bir yayın olacak.
Ay! İki üç tane yedi.
Nerede şu yayınlar? Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter.
Abi dur.
<laughs> Yeni telifi.
Şimdi telif yiyeceğim.
Geçen sefer, geçen sefer en son Craftrise açtığımda telif yemiştim. Canlı yayında. Bunu al yeni gönder. Brr.
Anam! Gidiyor.
Yunus Emre gidiyor.
Şimdi sen bu uçağa kaçan. <laughs>
Şöyle şuraya bir ev tabanı atalım. Ben bunu sabah video açacaktım. Montajlamayı yaparken video çöktü. Videonun dosyasını kaybettim. Şu oldu işte. Onu bunu derken
Abi yaptı mıydık biz? Hani Brawl Stars çektik sabah.
aynen Brawl Stars çektik.
Attın mı?
Ama bazı çeke atamadım. Oyun çöktü.
Bakın.
Video çöktü.
Gidiyor.
Video geçersiz dedi.
Ben pek inanmıyorum. İnanacaksın.
Şöyle hızlı olmasın ya.
Oley, Brawl Stars'a kuşatma girdim ve kuşatmayı kazanıyorum. Kazanacağız.
Şöyle.
Boom!
Şunu da şuradan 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 şöyle. Şöyle iki kat yapalım da önce.
Zaten son kuşatmayı.
Canavarlar akşamla giremez. Gece kurtlağı olur. <laughs> Şu koyunu da alacağım, gıcık etti beni. Bağırma lan. İbiş. Allah yayını kim izliyorsa teşekkürler ona. Yettiği yetmediği kadar dur, kapı yapacağız daha. Oy.
Aa, kulübe dört kişi gelmiş.
Nere?
Kulübe bizim kulübe.
Hmm. Kulüp kurduk arkadaşlar. Ve ona da dört kişi.
Aa, kurmamışız. Hiç kimse gelmemiş. Hala ikimiz. <laughs>
Ay, hani dört kişi geldi lan, yalancı.
Yokmuş. Yokmuş. Yokmuş.
Senin gözünün ayarın <laughs>
Bunları pişirsek mi ki ya?
diyeceğim olmayacak.
Aynı kulüp.
İnşallah anamla babam bu yayını izlemiyordur. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi şöyle odun toplama. Önce yatağı içeri bir koyalım. Şimdi şuradan crafting table'ımızı alalım. Sonra da buradan fırınımızı alalım. Fırıncı. Fırıncık. Bunu al, yeni gönder. Fırın. Kardeşim helikopter. Kardeşim crafting table.
Kardeşim crafting table.
Tamam tamam sus. Ne diyeceğimi biliyorum, sus.
Ne?
Dur lan ben ta o kadar taş topladım.
Aa.
Hiç taştan bir şey de yapmıyorum.
Arkadaş toplayalım biraz.
Şuraya ta bile oh F P S dibe vurdu lan.
Yat dedi. Şeyler. Türk Kral.
Bir dakika dur.
Yat dedi Türk Kral <laughs> diyor. Yat dedi Türk Kral.
Ha bak ben böyle yaparım bu işi.
İkiniz de gelin lütfen.
Ne yapacaktım?
Gelirseniz burayı komple dağıtacağım sizin üstünüze.
Ne yapacaktım ama? Ha tamam. Şöyle.
Hadi. Türk. Acaba şey mi oynasam ki?
Ulan yeni görünümler.
Arkadaşlar. Açık açık Brawl Stars oynayanlar açıklama linkine olan
Neyi?
Brawl Stars şey Brawl Stars oynayanlara tabi.
Yunus.
Hı.
Sen nasıl koymamı düşünmüyorsun? Düşünüyor. Ben oyun içinde diyorum.
Ha.
Yani yayınla her şeyi de oynayabiliriz başka bir şey. Yarın yayın açmayı düşünüyorum.
Kulüp. Arkadaşlar.
Şöyle Discord sunucumuza da gelirseniz çok iyi olur arkadaşlar.
Kulübün adı. Kulübün adı nedir? Oyuncu Can.
Oyuncan. Oyuncan yazın bulu. İki kişi var zaten. <laughs> Şöyle yapayım. Şuraya iki sandık. Evet geride devamınca mekan. Hadi devam ediyoruz. Şöyle bir yatalım. F P S dibe vuruyor lan. Şuradan.
Oyuncu Can'ı var. Oyuncu.
Sağ.
Türk oyuncu.
Emre. Emre. Emre sağ. <laughs> Emre var vallahi. Tamam kardeşim. Yunus sen şuradan bir yayın açsan da izlesen ya. Sen şeyden yayın aç izle yayını.
Şey var.
Tabletten yayın aç. Kalitesine bakalım. Kendimi izleyeceğim. <laughs> Ama sesini kıssan kendim buradan yankı yapmasın ses. Şöyle oyunun sesi iyi değil mi? Emre. Emre. Ben şöyle Yusuf falan gelir diye düşünüyordum da Emre geldi.
Zaten başta canlı yayının senin olduğu yazıyor.
Vallahi. Yayın aç bakalım. bin seksen p değildir de yedi yüz yirmi p'dir yayın. Ee, Brawl Stars falan girerim ben. Sonra ama şimdi değil, yarın. Yarın yayın açabilirsem tabi. Yayın canlı derslerden.
Yo. Abi bilmiyorum ki.
Okulları bir tatil edemediler. Canlı yayın mı? Evde oturup canlı yayın izliyoruz yatıp. Ama <laughs> evde de sıkılıyoruz. Şunları bir koyalım da. Sen ver şunu. Şu taşı ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver. Başka bir şey verme. Şu. Dur lan. Şunu at. Şunu al. Benim şu sağ kulak bozuktu. Kulaklığın.
Yayıncı moderatörü ayarlamam lazım. Discord'a gelin, yayıncı moderatörü yapacağım size.
Moderatörü.
Moderatör yapacağım. Bilal var da boş ver onu. <laughs> Bilal abim. Bilal abim onun o, o PES oynar şey der. Birini seçerim işte öyle. Yunus bana ayağını vurup durma.
Seni bırakıyorum.
Barbie giydirmece oynayan çocuk.
He ben var. Ne oynuyor?
Brawl Stars oynuyorsun. Az önce ne oynuyordun?
Ne oynuyordum? Brawl Stars.
O ne lan?
Bana geldi.
Yayın nasıl? Kasma masma var mı?
Bugün pazarcı ne?
Cuma Yunus bugün. Cuma. Cuma ya birazdan cuma namazını kılmaya geçeceğiz.
<laughs> Pazartesi mi diye söyledim.
Şimdi yayını izleyen kaç kişi var ona bakacağım. E, dur bir dakika, alt tab.
Hmm.
Kesin Emre izliyor. Yunus like at lan. Like at. Şöyle az YouTube'dan para kazanalım. P U B G'ye girelim. Oyun oynayalım YouTube'dan. Şöyle para kazanalım ya, para para.
Tamam ay.
Para olmadan oyun bile alamıyor.
Aa.
Ne oldu?
Abone değilmişiz ya. Sana.
Senin kafanı kırarım çocuk. Abone ol lan.
Olmuyor lan. Aa. Bittiriyor kupa. Y B C'ye bakacağım ben.
Bak çocuk, ben varken sen ona niye bakıyorsun? Ya da ben senin yanındayım. Zaten sen yayındasın. O da var. Şimdi şöyle bir şey anlamış değilim. Şöyle yapacağım ben.
Uf.
Şöyle kenarlarını kıracağım.
İki saatti.
Odun tasarruf edeceğim. İki saat mi? Bir saat ancak az önce Y B C'ye bakıyordum ben. Oyuna bak, ağaca tırmanıyor. La ağaçtan sağ.
Şaka şaka.
Şaka lan şaka, gül diye. Güldür güldür.
La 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 la. <laughs>
Bap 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 bap. Yani benim üşengeçliğim de bu kadar. <laughs> Şimdi şuradan bir taş şeyi.
Mama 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 mama.
Dur bir dakika. Önce çatıyı bitirelim, sonra yeri hallederiz.
Dur. Neyse. Sen şimdi üzülme.
Evet. Emre buradaysan yoruma bir şey yaz. Emre buradaysan yorumlara bir şey yaz. Emre buradaysan yorumlara bir şey yaz. otuz saniye gecikmeye aldım. Bu ne? Bu niye? Bu niye? Bu niye? Ha bu olabilir bak, altın. Ama o şuna garip.
Like'a koyun diye mi? Şaka şaka.
Yaz lan yorum yaz yaz. YouTube onu algılar. Ondan sonra bana para verir.
Like'a koyun diye.
Ama he?
Like'a koyun diye mi?
Aynen. Like at like. Like at de. Like atın de. Sen yayıncı moderatörüsün bundan sonra.
Like atın diyor.
Tamam at. Ama Y B C <laughs> yazma, yanlışlıkla ona yazarsın.
Şöyle bakalım. Anam! Arı! Arı nerede? Az önce beni sokan arı. Zınk. Tek yedi lan. Vay. Böyle güzel yerler varmış lan. Arı arı. Bap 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 bap. Koyun gel lan buraya. Hadi gelin. Hadi gel madene inin.
Aa, aa, benim, ben senin şeyindeyim ya. Ben burada istediğim şeyi yazabilirim. Sen yazmışsın gibi.
Like atın. Tamam. Olur Yunus. Yap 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 yap. At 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 at. Like at. Ev neredeydi? Ev. Ha, ev burada. Tamam. Aynen. Like atın yaz. Like. Like değil like. Like denir ona like. Like deme. Bu, bu arada Minecraft bir on yedi çıkmış. Ee, indirmeye üşendim. Direkt bir on altı beş girdim. <laughs> O kadar şu an geçim. Bana da göster lan yayını. Oha, tek attım lan. Öyle bir giriş yok. Oğlum yayını durdurdun mu sen?
Hayır. Benim şey, benimki geri.
Öyle mi gözüküyor?
Benimki biraz geri kafa. <laughs> Tablet.
Benim telefonu al gel bakalım onda nasıl?
Onda iyi.
Ne biliyorum belki o iyi olduğunu, belki kötü. Ha? Lan ön yargılı. Şşş. Lay. Emre. Hamachi varsa gel Hamachi ile oynayalım ama bende yok.
E sadece ben katılıyorum.
Ha var var doğru var var bende Hamachi var. Hamachi kurda gel gidelim. Güldür güldür. Bap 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 bap. <laughs>
Like atın.
Bekle dur. Emre. Discord'a gel, Discord'a. Discord Discord. Dur bir dakika şeye bakalım önce biz. Like at lan. Kendi hesabına geç, like at. Yorum yaz. Bir şey et. Biraz hava. Dur lan. Emre. Hala izliyorsan şey yaz. Yorum yaz. Dur lan. Anlaşıldı mı? Yorum yaz lan. Aa kömür var. Daha açık orada kömür gördüm. Ben onları alırım. Tabi taş kazma yapıp.
Aa, üç kişi izliyor seni.
Nasıl? Acaba Facebook'tan gelen var mı?
Üç kişi izliyor seni. Bak izlerse.
Hani getir bakalım.
Bir ben, bir de iki kişi.
Onların birisi bende olabilir mi yani şimdi? Biraz dur. Buraya da iki tane açalım.
Nereye gideceğiz ya da? Ya böyle gitsem mi ki?
Lan.
Gitsem mi ki?
Gidersen ben senin kafanı kırarım çocuk.
Gittim.
Bak üşengeç Hamit buradan.
Öldüm için.
Niye bakıyorsun lan?
Dur. Şimdi şey olacak.
Yunus telif yiyeceğiz. Bak kapat şunu. Telif yemem de. Şöyle arka plana müzik de aç.
Brawl Stars'ta şey vardı.
Üç kömür mü?
Yalan.
Hadi madene gidiyoruz arkadaşlar.
Bunlar
Hadi.
Ay.
Hadi daha tarla falan yapacağız ya.
Bulayım. Anam.
Şöyle. Şu yeri kazacağız.
Olsam yerinde hmm, çubuk
Bak çocuk gidip de larına falan bakıyorsun, döveceğim seni.
ateş neden canlı yayınlarına bakıyorum ki?
Neye bakıyorsun?
Oyun oynuyorum.
<laughs>
İşte bu oyun. Oyun bak bu. Bak bu oyun. Abi bak bu oyun.
Lan ağaç diktim lan.
Abi bak bu oyun.
Bekle.
Abi bak.
Lan plaka nerede?
Abi oyun. <laughs>
Yunus senin kafanı kırarım. Bak benim hesap açıldı şimdi tablette. Döverim.
Bak. Bunu görüyor musun? Tıkla. Ay.
<laughs> Durmaz ki.
Durdu.
Dur.
Durdu. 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 Durdu.
Aa durdu bak.
Durmamış. Durmamış. Yerinde. Burada takılı kalmış bu zaten.
Aman benim şeyde kalı.
E ben duraklattım onu. İki kullanıcı diyor zaten.